The Rings, lanetli video kasetin karanlık mirasını modern çağa taşıyan zincirin en tehlikeli halkasıdır. Bu filmde hikaye, üniversiteli Julia'nın erkek arkadaşı Holt'u gizemli bir araştırma projesi yüzünden aniden ortadan kaybetmesiyle başlar. Holt'un izini sürdükçe öğrencilerin gizlice lanetli videoyu izleyip ölümden kaçmak için başka birine aktardıkları karanlık bir deney grubuyla karşılaşmasıyla devam edecek. Ancak Julia farkında olmadan döngüyü bozacaktır. Çünkü Samara'nın görüntülerinde daha önce kimsenin görmediği, sadece ona özel yeni sahneler belirir. Bu da Samara'nın artık kurallarını değiştirmeye başladığını, lanetin hiç olmadığı kadar tehlikeli ve kişisel bir hale geldiğini göstermektedir. Julia hem sevgilisini kurtarmaya hem de Samara'nın geçmişindeki karanlık sırları çözmeye çalışırken lanetin neden özellikle onu seçtiğini anlamaya başlar. Film, lanetin artık teknolojik çağda daha hızlı, daha kontrolsüz ve daha geniş bir alana yayılabileceğini hissettiren yapısıyla The Ring evrenini bambaşka bir boyuta taşımıştır. Evet dostlarım, yine bir seri filmlerden biri olan şimdilik son bölümüyle bu korku figürünün filmlerini de noktalıyoruz. Samara gerçekten çıktığı günden beri birçoğumuzu korkutmayı başaran ikonik karakterlerden biridir. Videoya geçmeden önce kanalımı yeni keşfettiysen abone olmayı sakın unutma. Ayrıca videoyu beğenmek tamamen ücretsizdir. Video çıktığı andan sonra bir hafta süren hype seçeneğinden de videonun üst sıralara çıkması adına desteklerinizi rica ediyorum. Katıl butonu ve süper teşekkürden de gönlünüzden ne kadar kopuyorsa bu kanalın gelişmesi adına desteklerinizi sunabilirsiniz. O zaman dostlarım, serinin en modern ve teknolojik korku bölümü olan The Rings yani Halka 3 hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Rings ilk geliştirme aşamasında tamamen farklı bir projeydi. Paramount filmi 3D olarak hazırlamak ve Samara'nın ekrandan fiziksel şekilde fırladığı sahneler tasarlamak istiyordu. Hatta bazı konsept çizimleri bile hazırlanmıştı. Fakat teknik maliyetler ve ton değişikliği nedeniyle proje klasik formata döndürüldü. Bu yüzden filmde zaman zaman 3D'ye göre tasarlanmış gibi duran anlar bulunmaktadır. Filmi en çok konuşulan detayı Julia'nın lanetli videoda kendine özel yeni sahneler göstermesiydi. Bu aslında senaryonun son aşamasında eklenen bir fikirdi. Başlangıçta herkes aynı laneti görüyordu. Sonradan Samara'nın seçici bir şekilde belirli kişilere ayrı işaretler göndermesi evrenin büyüdüğünü göstermek için yazılmıştı. Filmin başında uçakta lanetin yayılması fikri aslında filmin ortasında daha uzun bir alt hikaye olarak planlanmıştı. Sahneler çekildi ama çoğu test gösterimlerinde fazla karmaşık bulunduğu için kesilmişti. Aslında dostlarım, O uçağın başta lanetin yayılmasında büyük bir rolü olacağı kesindi. Ama sonradan değişikliklerle bu şekilde izleyicilere sunulmuştu. Uçaktaki lanet yayılması finalde Julia'nın da bulunduğu mega çaplı bir havaalanı olayına bağlanacaktı. Storyboardlarda bile 80'den fazla kişinin aynı anda lanetle karşılaşması, terminaldeki ekranların kayıtlı videoyu göstermesi gibi sahneler vardı. Bütçeyi 3'e katladığı için bunlar tamamen iptal edildi. Samara'yı canlandıran Bonnie Morgan, filmdeki boğularak sürünme ve kemik kırılmasını andıran hareketleri gerçekten de kendi vücuduyla yapmıştı. Çekimlerin sonunda omuz eklemlerinde ve bel kaslarında ciddi hasarlar oluşmuştu. Hatta bazı sahnelerde 4 ay boyunca özel bir korse kullanmak zorunda kalmıştı. Samara'nın saçının hareketi CGI ile değil, ip mekanizmaları ve jet hava tüpleriyle yapılmış bir teknikti. Evet, başka bir garip bilgi de buydu. Bu teknik daha önce hiçbir Ring filminde kullanılmamıştı. Ekip buna daha sonradan The Dark Water System adını takmıştı. Test gösterimlerinde Julia'nın Samara'nın yüzünü kuyu içinde tamamen net gördüğü bir sahne vardı. Yüz hiç olmadığı kadar çürük, gözleri tamamen boştu. Şuraya çok dikkat. Test gösteriminde bu sahneyi izleyenler arasında salonda iki kişi fenalaşmıştı. Biri ise salondan çıkartılmıştı. Fazla travmatik bulunarak maalesef kesildi. Herkes film henüz çıkmadan önce Naomi Watts'ın kamera arkası sürpriz yapacağını düşünüyordu. Senaristler gerçekten Rachel karakteri için kısa bir cameo planlamıştı. Yani planda yalnızca Julia'ya Samara hakkında bir uyarı veren kısa bir sahne düşünülmüştü. Fakat Naomi Watts projeyle ilgilenmeyince tüm bağlantı sahneleri sessizce iptal edilmişti. Bu film aslında 3 filmlik yeni bir Ring evreninin başlangıcı olarak planlanmıştı. İlk film Julia ve Holt'un keşfi, ikinci film lanetin internet üzerinde yayılması, üçüncü filmde ise Samara'nın yeniden doğuşu olarak düşünülmüştü. Ama gişedeki kararsız sonuçlar ve yapımcı değişiklikleri nedeniyle tüm bu projeler maalesef çöpe gitmişti. Filmde Julia'nın kolunda beliren kör kuyu sembolü yapım tasarımcılarının buluşu gibi görünür ama aslında Sümer döneminde ölüm kuyusu anlamına gelen bir motiften esinlenilmişti. Bu sembolün seçilme nedeni Samara'nın artık sadece lanetli kasetle değil, kişinin bedenine işaret bırakabilen bir güce evrilmesini göstermekteydi. Evet, tamamen gizlenen bir detay da aynen şuydu. İlk senaryoda Samara yeniden doğmak için bir kişinin bedenini ele geçirdikten sonra ölü birini diriltmek üzere kullanacaktı. Bu sahne hem etkileyici hem de fazla fantastik bulununca tamamen kesilmişti. Evelyn karakterinin flashback sahneleri çok daha uzundu. Hatta Samara'nın kuyuya atıldığı sekansın yeni bir versiyonu çekilmişti. Ancak yapımcılar serinin ruhunu bozuyor diyerek bu sahneleri filmin finalinden çıkarmışlardı. Kör olan Galindez karakterinin Samara'nın geleceğini gören bir tarikat üyesi olması planlanmıştı. Evet, başka bir garip bilgi de aynen buydu. Çekilen ama kullanılmayan sahnelerde Samara'yı doğaüstü bir varlık olarak tanımlayan eski bir metni okuduğu, lanetin kurtarıcı kişi aradığını Söylediği sekanslar vardı. Bu sahneler filmden tamamen çıkarılınca Galindez'in rolü basitleşmiş oldu. Julia'nın Samara'nın görüntülerinin içine adım attığı sahne aslında deneysel kısa bir korku filmi tekniğinin prova edilmesiydi. Yönetmen Javier Gutierrez bunu sonradan filme eklemişti. Bu sahne başarısız olsaydı filmden tamamen kaldırılacaktı. Gördüğümüz lanetli video ilk filmdeki kasetin birebir kopyası değildi. Evet, Paramount hak sorunları yüzünden bazı orijinal görüntüleri yeniden çekmek zorunda kalmıştı. Bu yüzden dikkatli izleyince kayan sandalye sekansı farklı, kuyunun iç açıları değişik, parmak kırılma efekti ise farklıydı. Bu küçük farklar bilinçli olarak gizlenmişti. Çekilen alternatif finalde Julia'nın bedeninden çıkan karanlık bir varlık telefona yükleniyor ve bir anda dünya çapında yayılmaya başlıyordu. Bu sahne lanetin dijital kıyameti mesajı verdiği için stüdyo tarafından fazla karanlık bulundu ve asla yayınlanmadı. Samara'nın son ortaya çıktığı sahnedeki yürüyüş yönetmenin özel isteğiydi. Bu hareket Noh tiyatrosundaki Ölü Ruh Taksimi yürüyüşünden esinlenerek tasarlanmıştı. Görsel olarak bilinçli şekilde yavaş ama aynı anda yansımayan bir hareket kullanılmıştı. Rings, Samara'nın lanetinin yıllar geçtikçe güçlenmediğini, aksine değişip evrildiğini gösteren en ürkütücü halkalardan biri olmuştu. Bu film sadece izleyenleri değil, lanete dokunan herkesin kaderini yeniden şekillendiren karanlık bir gücün artık sınır tanımadığını kanıtlamış oldu. Teknolojinin bile Samara'nın öfkesine engel olmadığı bu dünyada lanet artık bir kasetin içine sıkışmış değil. Dokunduğu her yüzeyde, her ekranda, her gölgede yeniden uyanmaya devam edecekti. Ve şunu asla unutma. Bazen kötülük ekrana yansımaz. İzleyenin içine doğru sızar ve artık gözlerini kapatsan bile oradadır. Bir sonraki Bilinmeyenler film videosunda görüşmek üzere. Ben Capital Burak.